İsterse dönsün sonra. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de Toca Boca videosu atacaktım. Atacağım. Bu yüklensin bir dakika. Evet arkadaşlar, oldu. Bu arada arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Resim yarışması vardı, tamam mı, bizim okulda. Kaçıncı oldum? Üçüncü oldum. Ama bizim okulda, tam bizim okulda sayılır orada ama 8 Eylül'den bir kazanmış. Evet arkadaşlar, şimdi karakterleri kısaca sizi tanıtayım. Ben de o sırada defterime de yazayım. Evet. Evet, defterime yazayım. Buraya bir yere yazayım. Aa, çok tatlı bir şey. Bu arada baksanıza, çok tatlı değil mi? Şey, adını unuttum. Ya küçük bir işte.
Koyayım. Koyayım buraya. Güzel. Ay, seni çok seviyorum. Git be. Üf, tamam. Çıkıyor musun acaba? Evet, ben veriyorum. Tamam, geliniz. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Mükemmel. Tabii. Evet. Ben bunu hemen tabii ki şeyime koyuyorum. Buraya koyuyorum. Çok sağ ol. Çok ihtiyacım yoktu ama aşırı beğendiğim için ihtiyacım oldu. Evet, geçelim. Kalem. Hemen güzellik diye. Evet, tamam. Oh my god. Hadi ilk fotoğrafımız. TNT. Ne var? Bunlar kesin olacak. Bence de. Hadi.
Evet. Bakayım diğerine de. Bunu da buraya koyayım şimdilik. Oh my god. Bu benim istediğim takımda. Bir dakika. Bunu birazdan okursun. Tamam. Koyuyorum yani. Böyle hediye olurmuş. Evet, kim vermek ister? Ben. Gel. Senin adın neydi? Mert. Tamam. Güzel. Gayet güzel bu çiçek. Bunu tuvaletin oraya koyarım. Buna ihtiyacım yok. Ben sevmiyorum. Ama buraya koyabilirim. Şu kenara koyayım. Çekilir misiniz 2 saniye? Esila 2 dakika çekil. Ay Esila diyorum, Asya. Tamamdır. Bir de böyle kutular aldım. Yok, onlara gerek yok ama bir tanesini alayım ben. Bir tanesini. Buna girmiyormuş ha geri. Alsana artık. Tamam. Bir dakika, ben bunu götüreyim. Böyle hediye mi alınır ya? Şarjım 9 oldu. Böyle hediye mi alınır oğlum? Bok gibi. Neyse. Kim vermek ister? Ben. Ver. Sen neden böylesin? Yok, bir şey yapmadım. Aa. Versen artık. Bu ne ya? Bu ne Allah aşkına? Bu ne ya? Böyle şey mi olur? Ver kutuyu. Atacağım bunu. Başka bir tane daha var mı? Var tabii. Kendini almışsın ama. Sen bana ne demek istiyorsun ya? Yılan demeye çalışıyorum. Bunu atacağım zaten. Evet. Kim gelmek ister? Kankam. Ben. Tamam. Bir bakalım. Al kanka. Kanka bu bizim okulda ne var ya? Kanka ben ne yapayım? Aa kanka bu benim köpeğim için değil mi? Yes. Koyayım buraya kenara.
Oh my god. Çok güzel lan. Bir de çiçek sevdiğimi de biliyorsun. Kanka bak bunu bir baksana, şey yapsana. Oh my god. Çok güzel. Burada kalsın o. Kanka bundan bende var. <laughs> Olan şeyi almış. Sus lan. Ne dedim ben şimdi? Evet, başka vermek isteyen. Aşkım ne? Tamam. Bu ne ya? Ay çok tatlı. Ben bunu hemen buraya yapacağım. Buraya koyacağım. Bir dakika. Çok tatlılar. Ay çok güzel oldu oraya. Ne var başka? Oh my god. Bu da çok güzel. Böyle. Güzel. Tamamdır. Geç. Başka kim kaldı? Canım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Yap. Evet, sepet de güzelmiş bu arada. Sana mı vereyim? Olur. <laughs> Oh my god. Maşallah. Mis gibi. Oh my god. Çok güzel bu ikisi. Hemen şeye koyacağım. Buraya. Tacı beğenmedim. Aç, açık taşı. Açık. Anlarsın sen işte. Oh my god. Sen aldın mı yaptın mı? Kendim yaptım. Mükemmel yapmışsın. Ama biraz daha sepetini aldım ya. Başka vermek isteyen ben vereyim. Benimki kaldı. Tamam Felix. Al. Güzel. Tamam. Gücüm buna yetti. Aslında param var. Ama bir kıza nasıl bir şey alacağımı bilmiyordum. Tamam otursana artık. Kanka otur artık. Tamam kanka sevgiline yengeyi çarpmadık. Ne dedin bu arada? Ya bir şey demedim. Senin ağzına sıçayım ben. Neyse koyayım buraya böyle. Seninkini alayım canıkam. Evet. Oha. Bu benim kartımdan değil değil mi? Yok ama. Tamam bakıyorum.
Oh my god. Oh my. Oy. Ben bunu sonra giyerim ha. Giyerim dedim şeyde. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Takım alalım. Siktir git. Bunu atarım bak. Oh my god. Oh, bunu beğenmedim. Bunu beğenmedim. Tamam mı? Ama abla. Bakayım bunu da. Bu güzel. Bunu beğendim bak. Bakayım. Evet, güzelmiş. Evet arkadaşlar, bu sizin ellerinizde kutuları ben alayım. Ve bölüm sonu.